Aman bu Mesude de hemen bizi kışkışlıyor ha.
Değişik anam bunlar, değişik ya. Sülalecek bir acayipler yani.
Ya ablama bir şey oldu ya. Bir şeye takıldı o.
Ayol onun takılmadığı şey mi var? Sabah akşam küçüğünden bir araba laf işitiyor.
Bana bak bu Gülru falan da yani aramızda kalsın. İyi kız, hoş kız da. O da sinirlendi mi o bir acayip oluyor yani.
Ya hadi siz gidin de ben bir şeye bakayım.
Kapıya.
Nah böyle kulağını kapıya yapıştıracak.
E ne yapayım? Kapıya böyle yapıştırmadan olmuyor bu işler.
Hadi hadi. Dinlesin de gelsin o.
Ya ben dün gece nerede bu kız diye kıvranırken sen o adamın o uğursuz yüzüğünü parmağına takmakla meşguldün demek ha? Yazıklar olsun. Ya ben daha bu yüzüğü yana yakıla sattığın günün acısını hatırlıyorum.
Acıyı çeken benim ama unutmayan sensin. Tuhaf.
Tabii. Ben sana laf yetiştiremem ki Gülru. Yani ne yaparım ne ederim yine de altta kalırım.
Benim kalbim, benim duygularım, benim hayatım. Karışamazsın.
Aylarca ellerimle sildiğimde senin gözyaşındı. Aylarca derdim bilip dermanını aradığımda senin acındı.
Al işte ya. Kaçırdım başını.
Ya o adamı gönlün kaldırıyor, miden kaldırıyor ya. Şu yüzüğü güle oynaya parmağına taktın ya. Sana söyleyecek bir laf bulamıyorum.
O kadar da değil ya.
Bu bana söyleyecek laf bulamayan halin mi?
Ben de tam kapıyı çalacaktım.
İyi. Sen de öğrenmiş ol madem. Zaten sen öğrenince herkes öğrenmiş sayılacak.
Neyi öğrenmiş olmalıyım? Hı?
Kardeşin Ömer Bey'le evleniyor. Müjdeler olsun.
Ha. Ha. O derece yani.
O derece. Vallahi ister mutluluk dileyin, ister dilemeyin. Ben kararımı verdim. Ömer'le evleniyorum.
Giderken soyadını da alacak mısın? Hadi şimdi de Gülru Sipahi ölsün. Yaşasın Gülru Hekimoğlu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.